Şeyi getirdim sana. Kumanya. İki tane var da. Şöyle göstereyim.
Kumanyadan mı iki tane var?
İki çeşit getirdim.
Ne kumanyası kanka bu?
Escape from Tarkov oynadın mı?
Aa, oradaki kumanya mı? Oynadım.
Bunlar bilen vardır.
Hastir. Oha, Escape from Tarkov'da bunu mu yiyorlardı?
<laughs> Bunlardan topluyordun galiba.
Evet hatırladım.
Hasan'ın elindeki chicken burrito'lu, senin elindeki
Göstereyim onu da.
Beef ravioli in...
kıymalı makarna olması lazım.
Bunu da göster. Chicken burrito. O da...
Birini seç, birini açalım çünkü bir sürü şey çıkıyor bunun içinden.
Ya direkt karın doyar yani.
Evet, bir öğün bu. Yani bayağı yüksek kalorili bir öğün gibi düşün.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Ben kıymalı makarnayı yemek isterim.
Tamam, bunu kenara alalım o zaman.
Zaten geçen gün onun videosunu izledik ya. Bir ihtimal ona benzer bir şey çıkar mı lan acaba?
<laughs>
Bir de canım çekti şu anda.
Dur pardon. Bunu sen açacaksın.
Bu askeriye yemeği. Sen yedin mi bundan?
Çok.
Keyifli mi?
Yani bazıları güzel, bazıları ben
Ya yemek saati geldiğinde hani hoşuna gidiyor muydu?
<laughs> gidiyordu.
Açılmıyor kanka. Niye gülüyorsun?
<laughs>
Ya ben bir şüpheleniyorum böyle gülme olunca.
Yok. Onun zaten olayı çok zor açılması. Ama aslında çok basit bir tekniği var da.
Söyleme tekniğini, tamam.
İşte söylemiyorum, o yüzden ona gülüyorum yani. Ben de zamanında aynı şeyleri yaptım o yüzden.
Burada bir işaret var abi. Ok işareti.
Bu da çok basit değil ki. Bu var evet ama burada bir mevzu.
Ama o değil. Yakınsın ama tam orası değil. <laughs> Mesela bunları sırt çantanda taşıyorsun ya, yere düştün böyle patlamıyor asla. O yüzden çok sağlam. Açması da biraz zor.
Dur bir.
Şimdi arkadaşlar evet, Amerika'da askeriyede verilen yemeği deniyoruz. Bunun Reels'ını izlemiştik, merak etmiştik. Gökhan kardeşimiz sağ olsun dedi ki ben dedi getirdim. Al bakalım dene. Benim anladığım kadarıyla bunun içinde olması lazım her şeyin.
Evet.
Ekstra çatal bıçak almamıza gerek yok.
Yok. Şimdi bunun paketlenmesinin sırası var, tamam mı? Bu ana yemek oluyor her zaman ve hemen arkasında da bir karton çıkıyor.
Şimdi bu...
Burada zaten bütün ürünün işte proteini bilmem nesi falan 18 gram proteini var bilmem ne diyor. Bunu aynı zamanda bir amaçla daha kullanacağız.
Tamam geçelim abi. Bunu mu?
Evet. O yüzden bozma, yırtma, kalsın.
Bu nedir abi? İçinden şeker çıktı.
O karanfilli sakız yemek sonrası kısmı bu.
Yemek sonrası paketi.
Ya da orada çay var, kahve var.
Çok güzel.
Mataranda yapabiliyorsun.
Bunu da bırakalım abi buraya.
Başka ne çıkıyormuş? Ne yazıyor üstünde?
Böyle bir şey var. Chocolate banana nut muffin.
Muffin cake var mı? Muffin varmış işte. Çikolatalı ve muzlu. Aç, aç, aç.
Açıyoruz.
Bu güzel bu arada. Bunun tadı çok iyi. Onu yeme.
Hiç fena gözükmüyor.
Bu çok iyi bunun tadı.
Güzel gözüküyor.
Çok da güzel gözüküyor.
Bu bayağı iyi. Bunun için millet şey diyordu hani para vereyim falan bana ver diyordu.
Sen de yiyemezsin onu.
Evet güzel.
Ben alayım.
Bayağı iyi.
White wheat snack bread. Ekmek.
Bu ekmek. Preslenmiş ekmek.
Böyle ekmek. İlginç lan. Güzel. Ekmeğimiz burada dursun. Birazdan mı tadalım?
Tadabilirsin ama yani bayağı kuru ekmek yani. Kötü değil ama. Muhtemelen içinden böyle reçel falan çıkabilir.
Kraker gibi. Bizim krakerler gibi.
Reçel falan çıkabilir. Onu birlikte yiyorlar genelde.
Ama yumuşak. Anladım. Beverage Base Powder. Limon lime. Toz limon.
Pet şişeye döküyorsun, çalkalıyorsun, içiyorsun. Elektrolitli, limonlu şey işte içecek tozu.
İçecek bu. Bunu da bekletelim.
Ne varmış onda?
Cheese spread.
Yumuşak peynir. Onun köşesini yırtıyorsun. Ekmeğin üzerine öyle sıkıyorsun. Genelde öyle yiyorsun onu.
Ana yemeğe girmeyecek değil mi?
Bu ana yemeğe girmiyor, yok. Tamam, ekmeğin üstüne böyle diş macunu gibi. Tamam.
Şöyle döktüm ekmeğin üstüne.
Tamam. Cheesy gibi aynen benziyor. Fena değil yani. Hani kahvaltı gibi gider.
Güzel. Güzel. Peynir güzel. Bu neymiş?
Aç.
Cheddar değil değil mi o ya?
Vallahi ne peyniri bilmiyorum.
Benziyor cheddar'a ama.
Genelde American cheese diye geçiyor.
American cheese.
Amerikan peyniri. Ama bu kurutulmuş et.
Allah Allah.
Dana eti.
Peki kıymalı makarna diyordu. Nereden aldın kıymalı makarna?
Kıymalı makarna nerede harbiden? Ha.
Onu sonra. Bu bence bayağı tuzlu ve baharatlı ama yenir. Hatta Dobi bile yiyebilir yani.
Hatta şöyle yapayım. İkiye böleyim bunu da. Tadalım diye yani. Alın abi. Sana da veriyorum Hasan.
Sen yine sızlanacaksın gibi geliyor bana bu.
Bunda sızlanmam ya.
Et bu bildiğin. Kıyma.
Ha, o sızlanmam.
Ama tadı.
Sızlanabilir. Kötü.
Tadı kötü.
Tadı kötü de bunda sızlanmam.
Okey.
Baharatı çok koymuşlar çünkü.
Evet, çok baharat var.
Aynen baharatı abartmışlar.
Çok baharatlı.
Burada bir de biber sosu var.
Bu makarnaya girecek.
Yani acı seviyorsan.
Okey.
Bunda makarnayı da genelde şu kıymayı da şöyle yiyorlar. Ya bunu ucundan yırtıp böyle sıkıp sıkıp emerek yiyorsun ya da komple açıyorsun, kaşıkla yiyorsun.
Ya da
Sana kalmış.
komple açıp kaşıkla yiyeceğim.
Evet ama bunu yemeden önce bir de son olarak.
Isıtma işlemi mi? Bunu çok merak ediyordum.
Bak bu biraz uzun sürüyor ama.
Ama bu en önemli yeri ya.
Şöyle şuraya kadar su dolduruyorsun, yatırıyorsun sonra da. Çok yavaşça dökmeye başla, tamam mı? Bak şuraya geçme, alttaki çizgiyi. Çok yavaşça. Dur alttaki çizgiyi görelim. Ben tutuyorum. Çok yavaş çünkü az bir şey yetiyor. Biraz bakayım. Yeterli olur herhalde. Şimdi bunu kapatıyorsun.
Oğlum çok az döktüm.
Tamam, yetiyor.
Nasıl ya?
Hı?
Sonra bunu buraya koyuyorsun. Tamam mı?
Ne oluyor ya şu anda? 3 damla dökmedim ha.
Görecek. Ama o emiyor işte. Sonra kimyasal reaksiyon gösteriyor.
Nasıl yani?
Göreceksin.
Biraz daha acaba dökmese miydik?
Ana yemeği de buraya koyuyorsun.
Ha siktir oğlum. Fırınlıyorsun yani.
Fırınlıyorsun aynen. Bu birazdan tepkimeye girip ısınmaya başlayacak. Bunu böyle bir 5 dakika bekletiyorsun. Bu bayağı ısınıyor.
Ya siktir git Gökhan ya.
Vallahi <laughs> diyorum. Bayağı bayağı ya.
Nasıl buz gibi amına koyayım makarna nasıl ısınabilir ya?
Ya dur da elleşme. Isınacak. İçinde onun bir toz var. Zaten oradan böyle buhar çıkıyor. Onu koklamaman lazım. Yani şey suratına gelmesin.
Yanlış yaptınız diyor. Ya birader adam Amerika'da askerlik yapıyor. Sal ya. Bir bakalım amına koyayım. Belki de doğru yaptı yani.
Ya genelde biz bu kadar, ben mesela bu kadar beklemekle uğraşmıyorum. Oda sıcaklığındaysa direkt açıp yiyorum.
Tokat atmanız lazım diyor. Bu pakette tek eksik ne biliyor musun?
Ne?
Su amına koyayım.
Su ama hep yanında var zaten.
Heh.
Pakette gelmiyor. Çantanda da çantası var daha doğrusu. Bu da zaten istiyorsan suyla karıştırıp deneyebilirsin bunu.
Ne o?
İstiyorsan senin şeye karıştır bunu iç. Limonata içmiş.
Sen istiyorsan yap böyle bir şey. İstiyorsan.
Ben bir bardak getireyim.
Benim su nerede bu arada?
Sen arkana bir yere koydun.
Bu mu benimki? Yo, bu Hasan sıkmış bunu.
Ha.
Ben nereye koydum ya? Şu mu benimki?
Burada.
Seninki nerede?
Burada. Ama bakın benimkini ne istiyorsun? Senin şişe seçme şansı yok. Sen yengeç yedin ya.
Bardak getireyim mi?
<laughs>
Hayır.
Ne yedi?
Yiyemedi, yetişemedi. Ben buradan bunları da alayım.
Naz oldu diyorlar.
Çalkaladın. Hazır. <laughs> Koklamak ister misin? Kivi limon gibi.
Yengeç kokuyor. Amanı sikim yengeç kokuyor.
<laughs>
Kokar tabii. Niye onu koklatırsan yengeç kokar.
Yok lan gel bak. Limon kokuyor. Limonata.
Limonata kokuyor.
Bildiğin limonata tadı var.
Bayağı ısınıyor mu?
Bayağı ısınıyor. Elin yanacak derecede ısınıyor.
Şaka yapıyorsun ya.
Ciddiyim.
Niye yapamadık abi? Biz bunu yapalım lütfen ya.
Neden olmadı acaba
Bir
Diğer ürünü mü
bu?
dakika dur abi.
getirsem?
Bir YouTube'dan baksak ya. Ben neyi yanlış yaptığımı bilmiyorum çünkü.
Ya suyu az koydunuz diyor. Oğlum do not...
Ama yeterince ıslandı ve burayı da geçmesin diyor ki geçtik. Bak benim bildiğim şu kadar su yetiyor. Bana gösterdiklerinde öyleydi.
Yemekle beraber mi koymak lazım acaba? Bunu böyle tek beklemek değil de.
Olabilir.
Bu oluyor şu anda gibi.
Evet oluyor.
Bir baksana alttan.
Bir ses geliyor, ses geliyor. Oluyor şu anda. Tam oluyor.
Bu oluyor.
Tamam. Evet ısınıyor.
Hı hı.
Hadi bakalım. Çok merak ettim lan. Ananı sikeyim. Fena bu.
Başladı mı?
Oğlum baksana.
Hı hı. Dedim ya bayağı ısınıyor. Elin yanar yani.
Oha! Arkadaşlar. O siktir lan.
Ya güzel kardeşim sen şimdi bunu yaptığın zaman bana da inanmayacaklar a**ına koyayım. Yapma ya. Bak RP'ye bak diyor işte ya. Daha da ısınıyor. Ama sadece orası ısınıyor gibi hissediyorum.
Biraz daha bekle.
Bu taraflar.
İşte yavaş yavaş geliyor normalde, o yüzden doldurma. Bak bu da başladı ha dökünce suyu. Alttan bak hafif. Daha yeni yeni başladı ama böyle.
Evet. Evet.
O zaman bunda da hemen şunu yapalım.
Demek ki fazla su koymuşuz.
Evet. Ama bu burada değil. Onun bak getir abi onu. Ver bakayım ana yemek mi? Ana yemektir. Hani suyu dolduracaktık arkadaşlar?
He, bu lavaş gibi bir şey. Tortilla.
Çağrı ağır RP'desin. Hiç acelem yok kanka. Birazdan ondan duman çıktığında veya yerken sıcaklığını sen göreceksin.
Heh, şunu açsana abi.
Ne bu?
Tost sanırım.
Bu tortilla şey, bundan taco yapıyoruz. Yani taco gibi bir şey oluyor böyle küçük lavaş ekmek.
Yapıyorsun derken?
İşte tavuğu ısıtıyorsun, içine koyuyorsun, böyle sosunu koyuyorsun falan. Bayağı bildiğin aslında yemek var da biz çok random açtık.
Ha.
Tost değil mi?
Yo.
Ne o?
Bu da kek gibi bir şey.
Bu ne?
Şu kekin bir versiyonu bu da.
Şu French toast şey ya, tatlımsı bir şey bu.
Turta. Tatlımsı bir şey. Koy şunun üstüne ya da.
Aynen. Bir parça kopar ye.
Bakacağım.
Bunda ekmek çıktı. Bunda bununla mı çıkıyor? Tortilla.
İşte hepsinin menüsü farklı.
Tamam yani onda ekmek vardı. Bunda bu mu var? Eş değer mi?
Onda o var. Eşdeğer gibi aynen.
Buna bakalım.
Bakalım bunu.
BİM'de satılan meyve kekin aynısı. 35 kuruştu.
Şimdi indirimde.
<laughs>
Koyayım. O zaman Selahat aldıysan söyle reklam sponsorluğu abi de ben gireceğim de tamam kardeşim diyeyim. Yoluna bak sen de. Bu da böyle hocam. Bunlar burada dursun ya.
Bu soslu mısır.
Soslu mısır şöyle yapınca patlıyor ama.
Aç ağzını.
Ben ama az alayım.
Tamam.
Çok az. Çok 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 çok. Bir tane. Tamam.
Tamam.
Bildiğin tost, soslu mısır.
Ha yeni bu. Sosu kötüymüş ama sanki bunun. Yenmez bu.
<laughs> Bok. Yani boktan ama.
Güzel.
<laughs> Yenmezmiş, vazgeçtim. Bozuk olabilir mi ya Gökhan abi?
Olabilir.
Bozuk mu?
Çok kötü. <laughs> Gökhan abi.
Vallahi bozuk.
<laughs> Çok kötü bu.
Ananız.
Bir diyeceğim, ben bunları valize attım. 2-3 hafta valizde kaldı tabii. Ben o sırada eşya taşıdım. Uçak yolculuğu.
Çok kötü.
Kim bilir nerelerden <laughs> geçti. O yüzden bunlar hani bir tık bozulmuş olabilir. Bozulmaması gerekiyor ama o şartlarda da.
Vietnam'dan mı kalma bu mısır? Ne ya böyle ya? Ana yemeğe geldik. Bunu şimdi böyle açıp şöyle duruyor.
Aynen.
Göstereyim mi?
Ben yemeyeceğim.
Arkadaşlar. Şöyle.
Tabağa koyun diyor. Amaç o zaten, olmaması tabağın o durumda. Böyle yeniyor.
Evet biraz fazla yanmış bu. Erken çekmeli. <laughs> Kimyasaldan. Bir baksana bozuk mu diye.
Öbür kaşık nerede?
Öyle bakarak anlayamaz yesin diye anlamında dedim.
Yok şey, kaşığa bak.
Sen de çete göster bir kaşık al. Hayır Dobi.
Dur.
Chat'e göstereyim.
Isınıyor. Yine ısındı bu. Bunu da ısıtalım.
Normal. Bozuk değil.
Bu da ısınmış.
O zaten <laughs> sıcak su vardı ya onun içinde.
O ben sıcak su bastım ona.
Ha, sıcak su vardı.
<laughs> Bozulmuş mu? Tadına bakayım o zaman.
Ya tadı öyle mükemmel değil ama hani dağın başında gidiyor. Öyle bir durumda yani.
Hı.
Tadı öyle mükemmel değil ama
Mükemmel bir tadı alamıyor zaten.
Kötü de değil.
yani zaten Irak'ta da ne yiyeceksin ki? Zaten Vietnam yemeklerini de sevmiyorum. <laughs> Beğendin mi tadını?
Savaş ortamında yerim ben onu. Savaş durumunda yerim. Normal şartlarda bir tabağı bitiremem.
Su oda sıcaklığında değil. Pardon açıldı.
Çentikleri bunun yanlarda ya. Bunu böyle üstten böyle böyle yapıyorsun. Ondan sonra bunu şu çentiğinden açıp şöyle kaşıklayıp yiyorsun.
Bozulmuşsa sorun yaratır bu. Tavuk çünkü.
Oradan kaşıklıyorsun. Ya da böyle ağzına sıkabilirsin.
Bu neydi bu?
Chicken tortilla.
<clears throat> İşte lavaş arası yiyeceksin abi bunu sen.
Öyle de yapabilirsin.
Bir kaşık alsana, bozulmuş mu? Bakalım.
<laughs> Nerede benim metal kaşık?
Burada.
Yok, sağlam.
Bakayım tadına. İşte öyle.
Şşş, sakin.
Daha yani operasyonda yenir.
Yani.
Dağda bayırda operasyondayken.
Zaten bu da onun için yani. Öyle keyfi yenecek bir şey değil bunlar.
Şimdi puanlamaya geçiyorum.
En kötüsü neydi böyle? İlk neyi denedik?
Ha çubuk çubuk.
Evet, çubuk.
Ha pardon, çubuk krakerdi.
Çubuk kraker bunların yanında kanka çok üst düzey kaldı.
Çok iyiydi. <laughs> Başta beğenmemiştik ama şu an onu ararsın yani.
Çubuk krakere puanım. Bak sen bunları getirdin. Bunu da Tamer'im bir şeyden getirdi.
Heh.
Amsterdam'dan getirdi. Bir de bunu tadalım. Bu da Amsterdam'dan geldi.
Bakalım bir de bunun tadına.
Bunun bir olayı var mı?
Yok.
Var fındıklı çikolata olayı.
Olay çikolata olması.
Böyle fındıklı.
<laughs>
Bu güzel.
Oh be.
Bu yani severek yersin bunu.
<laughs>
<laughs>
Bayağı güzel hatta yani. Tamam, şimdi puanlama yapıyorum.
Tamam.
Çubuk kraker çikolata tadı azdı.
Çok azdı.
Çok azdı. Ama bu masanın geneline göre yorum yapacağım için çubuk krakeri ben 7,5 veririm.
Çubuk krakere ben de şu denediklerimiz arasından 8'e falan veririm. Ama normalde almam.
Bence.
Normalde
Normal standartta yani normal bir yolda yürürken bana bunu puanla deseler 3 falan.
3 falan veririm ben de.
Evet. Bu masada 7,5 7 diyorum yani.
Evet.
Ortalama 7,5 diyorum yani.
Çubuk kraker dümdüz 9 numara 9.
<laughs> Samanlı şeker en kötü değildi ama çok kötüydü. Ona da 2, 1,5, 2 böyle 2 veririm.
1.
Samanlı şeker. Bu masada 2.
Sonra ne yedik?
1,5 ya. 1 falan yani bence de aslında.
Ben de 1,5-2 arasındayım ama
1,5 diyelim ona. 1,5.
Sonra balıklı şey yedik.
1,5.
Kuru yemişi.
Ha.
Balıklı fıstıklı.
Balıklı fıstıklı bu masaya göre bence 5-6.
Bence balıklı fıstıklı bu masaya göre 6.
2.
O yenir moruk.
Allah Allah.
Yenmez abi.
Şu masada arayacağın bir şey olur o.
Bu masada hani bu masada 3 tane mecbur yemek zorundasın yemeği olsa onu yersin bir tane.
Bu masada çubuk krakeri yerim ben. Dümdüz tık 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 yerim.
Birini fıstık seçersin.
Benim 3'te 3'e girmez o.
Gel.
Evet, sıradaki ürün neydi? Yengeç yedik. Yengeci kanka bak ben sana şöyle söyleyeyim. Normalde kim yiyor bu yengeci koyayım?
Yani o yengecin üzerinde hangi dil yazıyorsa onlar yiyor.
Lan yok onu diyorum ya.
<laughs>
Ekosistemde kim yiyor koyayım bu yengeci ya?
Balıklar yiyor galiba.
Hiç ben inanmıyorum abi. Bu yengeci herhangi bir balığın bile tercih edeceğini düşünmüyorum ya.
0 ya 0.
Yengeç gerçekten gecenin en rezil, en boktan.
Onu da seçelim. Gecenin en son seçelim onu. Yengece puanım 0 kanka.
Dümdüz 0.
Bak açlıktan öleyim. Öleyim yani. Yengeç onu yiyerek hayatta kalamam zaten yani.
Ya normalde yengeç güzel bir şey. Mesela yengeçten köfte yapılıyor. Yengeç köfte.
Bu böyle öyle bir yengeç değildi bu ama.
Çok güzel. Ama bu inanılmaz kötü. Birinci kokusu berbattı.
Kokular zaten kokular sıfır hani hepsinin.
İlk attığın zaman ağzına ufak bir baharat tadı geliyor. O güzel diyorsun. Bir çiğniyorsun. Çiğneyince daha da beterleşiyor her şey. Öyle iğrenç bir şey ya. O kokuyu içinde hissediyorsun. Genzinde hissediyorsun. Gerçekten iğrençti.
Hayatımda yediğim en kötü şey olabilir biliyor musun?
<laughs> Gerçekten mi ya?
Bak vallahi düşünüyorum bak o kadar Japonya'ya gittim oraya gittim buraya.
<laughs>
Bir yolu vardı hani en kötü ürünün bile lan ha tamam bunun da demek ki bu tadını sevmişler diyebildim. Ben bu üründe kimin neyini sevdiğini anlayamadım yani o üründe ne sevildi de yeniyor bu ürün. Onu anlayamadım abi.
Ben de 0 ile 1 arası gidiyorum ama çok zor durumda kalırsam yerim sonuçta da. Yengeçten sonra ne yedik?
Şeker, ekşi şeker yemedik.
Yengeçten sonra tatlı yedik.
Mochi yedik.
He.
Mochi yedik. Vallahi mochi'nin kokusu çok kötüydü moruk.
Kokusu bir kötüydü evet.
Yemesi zor.
Kokusu çok kötüydü. Yenir mi? Evet yenebilir.
Yenir.
Bu masaya göre bile puanı bence çok yukarıda değil yani bende.
Bence 6. Ben sevdim çünkü. Hatta bu masaya göre evet 6 belki 7 zorlar.
Sen 2 tane yedin.
Evet.
Bu masaya göre bence puanı
1 ya da 2 bende. 1.
Hadi canım.
Yenmiyordu ki.
valla 4 ya.
4.
4'ün üstüne çıkartamıyorum. Koku kabul etmiyor yani bir şekilde. Geçmedi yani bana.
Allah Allah.
Evet geldik.
Çikolata mı yedik?
Sonrasında ekşi şeker.
10. Dümdüz 9.
Siktir git.
Bu masaya göre 9 10.
Abi o da ya 1-2 gibi bir şey ya.
Bu sağlıklı bir insanın vereceği bir puan değil yani.
<laughs> Gerçekten.
Gerçekten değil bak.
Nasıl 10 ya?
Bunu aklı başında, aklı baki bir insanın ergenliğe girmiş, hani blue çağını tamamlamış, sağlıklı, psikolojisi düzgün olan bir insanın vereceği bir cevap değil kanka bu yani.
Abi
O.
Sen kafayı yemişsin.
ekşi ya bildiğin sadece ekşi.
Hayır abi bozulmuş.
Ekşiyorsun sondan da bak ekşisini emiyorsun. Ekşinin tadı bitince tatlıya bağlıyor.
Hayır, çürüye bağlıyor ya. Çürümüş meyve amına koyayım.
Hayır ya.
Çok kötüydü.
Pirinç nasıl kötü kokabilir ya? Kardeşim pirinç olduğunu nereden biliyorsun ya sen?
Ekşi şeker kesinlikle benden 2'den fazla almaz ya.
Ekşi şeker
Hatta 1 diyebilirim ya. O baya kötüydü o da.
9-10 bende o.
Vay arkadaş ya.
çok kötüydü ekşi şeker. Bak o kadar kötüydü ki yani hangi biri daha kötüydü diye hesaplıyorum şimdi, tamam mı?
Bak ekşi şeker Mami de gelsin, Mami de çok sever.
Biz 1,5 neye verdik? Samana. Ona da 1'e çekiyorum. Ekşi şekeri 1,5'a alıyorum. Hani saman mı ekşi şeker mi? Allah belasını versin deyip ekşi şeker seçerim çünkü.
Ya evet, ikisi de çok kötü ya. Ya biri böyle sirkemsi.
Peki bu lavuk nasıl 10 veriyor amına koyayım?
Ben onu anlamadım.
Abi çok güzel. Çok güzel. Ciddi değil çok.
Yesene kanka biraz daha o zaman.
Nerede? Nerede?
Nerede?
Aa siz şey yediniz.
Ya yani o böyle şeyin dışında o birazcık nasıl diyeyim?
Yediniz.
Makara konseptiydi.
Yani o biraz işin makarasıydı ama tat olarak değerlendirecek olursak o da 2 alır benden yani.
Ekşi bir tadı var falan demiş.
<laughs> Balık gibi bir tat.
<laughs> Ben de duydum söylüyorum. Neyse. Çok kötüydü.
Kötüydü, bayağı kötüydü.
Kötüydü, küçüktü. Anladın mı? Yani çok kötüydü bence benimkisi. Yine de bu masada 2.
Ha, bu masaya göre evet. Bu masaya göre düşünürsek
Hani yengeç yemek zorunda mı kalırsın? Yoksa
Sen abi onu iki ver, sen onu öpücüklerle falan başladın onu yemeye.
moda girmeye çalıştın dostum. Başka ne yedik?
Sonrasında acı çikolatadan yedik, o bitterli.
Bitterli acı çikolata.
Bitterli çikolata ne?
O hafif sütü azdı onun, sütü az olduğu için bitter gibi geliyor.
Normal senaryoda bitterli acı çikolata, o çikolata 3 normal dünyada.
Normalde 3.
Burada bu masada 6-7 o.
Bu masada da 6.
Bu masada 6. Katılıyorum. Bir sonraki çikolata bir tık daha iyiydi bence.
Tuzlu şeyli olan.
Tuzlu olan normalde de gider.
O normalde de gider.
Bu masada da gitti bence, giderdi. Tuzlu olana ben 7 diyeceğim galiba ya.
Bu olan.
Ben bir tık beğendim yani. Fena gelmedi bana.
6 bende.
Ya bir tuz aroması vardı ya böyle.
Hı hı.
Damakta küçük güzel bir tat bırakıyor gibi hissettirdi en azından.
Evet.
Hissiyat yani.
Bence de.
Küçük.
Tat olarak en iyisi oydu en azından. Sonra bunlara geçtik.
Ondan sonra ne yedik? Askeriye yemeklerini. Peyniri beğendim bu arada. Hiç kötü değil.
Peynir güzel.
Not bad. Hatta peynir ve lavaş ikilisine puanım yenebilme konusunda 9. Peynir bayağı okey yani bence.
Şu et bayağı kötüydü.
Ha, ete puanımızı verelim. Çok baharatlı.
Çok baharat, çok kuru, parçalanıyor.
Çok kuru baharatlı. Yine de bu masada
Yenecek seviyesi.
Dördü var gibi.
5'i var.
5. Bence de 5 derim yani.
Yani yengeç falan düşününce 7'ye falan çıkartasım geliyor.
Ve en azından bunlar sağlıklı. Onu biliyorsun.
Tabii.
Bu protein açığını kapatıyor, bilmem neyini kapatıyor, tuz dengesini yapıyor, bilmem ne yapıyor falan.
Aynen.
Bunlar okey yani. Şu ekmek bildiğin krakeri yumuşak hali ya bu. Yedi mi bundan hiç?
Ben bunu seviyorum ya. Hafif bir baharatı var bunda.
Şey
Bunda baharat var. Keşke olmasa diyeceğim bir baharat var bunda.
Vallahi ben beğendim.
Ben keşke olmasa derim.
bayatlamış kraker gibi.
Ana yemeklere geldim. Kanka tavuğa puanım 6.
Tavuk iyiydi bence. Şey kötüydü. Kıymalı makarna kötü bence.
Bence de kıymalı makarna bir tık iyiydi.
Öyle mi?
Tavuğun içinde ekstra başka şeyler de geldi çünkü ağzıma. Hani böyle bir şey var tavukta yanında.
Ben
Sadece tavuk değil yani bu.
işte pirinç var, baharat var.
Baharatlı bulgur vardı.
Aynen.
Biber var, fasulye var.
Aynen.
Bu tavuğa 6 veriyorum. Makarnaya evet buna 7 veriyorum ya.
Ben tam tersi. Tavuğa 7, öbürüne 6.
Hatta bu masada buna 7,5-8 veririm.
Hmm.
Yani yemek zorunda olduğum sıralamasında başlarda birkaç bir şeyden sonra bunu da yiyeyim derim yani.
Sen şunu yedin mi?
Onu yemedim ama diğerini yedim.
Bunu da dene. Bu farklı çünkü ondan. Bu böyle
Çok baharatlı yine ama bu benim zaten normalde yiyeceğim bir şey değil.
üzümlü kek gibi biraz.
Üzümlü kek gibi. Kendi halinde bir puanlaması var bunun, kendi halinde.
<laughs> Aynen. Öbür kek güzeldi ama. Muffin çikolatalı, muzlu.
Evet, öbür kek bir tık daha iyiydi diyelim. Çok da güzeldi diyemem. Ona da 5 diyorum.
Ben ona 6 veririm. Ben onu beğeniyorum. Böyle muz aroması var. Ceviz parçacıkları, çikolata parçacıklı. Böyle bir yumuşacık kek. Eğlenelim.
Keşke aralara böyle bir minor heal atsaydın amına koyayım yani, anladın mı?
Vallahi ya. <laughs> Bir damak tadı temizleseydik.
Ya aralara mochi'yi düşündüm mesela. Mochi'yi beğenirsiniz diye.
Aralara düşündüğüm mochi bile amına koyayım yani 3 puan bende yani, öyle bir mochi.
<laughs> Ben de onun yeri güzel olduğu için hani seversin diye düşündüm. O çikolata güzeldir diye düşündüm. Beklediğim gibi çıkmadı falan.
Ben nereden bileyim senin böyle bir bok boğaz olduğunu? Her şey, ona güzel dedim, bunlara güzel dedin abi, anlamadım yani.
Evet yani ondan damak tadımız çok uyuşmamış.
Evet. Ben şimdi sana bir yemek söyleyeyim mi? Acıktık mı bu arada?
Ben yani <laughs> şunları unutturmak için bile yenir şu anda.
Yenir bir şey yenir. Evet, bunları unutturacak bir şey yenir şu anda.
<laughs>
Size bunları unutturacak güzel ben bir kurbağa bacağı söyleyeyim. Bir hep beraber bir kendimize gelelim.
Ben onu da yedim bu arada. Sen yedin mi?
Kurbağa bacağı mı?
Hı.
Yok.
Güzel değil.
O zaman değerli YouTube, videomuzu beğendiyseniz eğer like atmayı unutmayalım. Bu bir canlı yayındı. Canlı yayınlarımıza katılmak için Instagram'ımı takip edin. Oradan haber veriyorum. Saat 10 sularında beni Kick kanalımda bulabilirsiniz. Gökhan'ı takip etmeyen arkadaşlar varsa takip ederlerse onlara da selam olsun. Teşekkür ederiz. Öpüyoruz sizi. YouTube'a sesleniyorum ha. YouTube'dan izleyen arkadaşım. Gelsene canlı yayınlara, bir girince alışıyorsun. İleri almaya çok alışmışsın sen. Hayatı anı yaşaman lazım. İleri ileri nereye kadar ileri ileri? Gel anı da yaşa yani. He, illa YouTube'dan izleyeceğim diyorsan oralara like'la. Bütün thumbs up'ların hepsine bas. Like gördüğün her yere bas.